Kıymetli arkadaşlar, hepinize yeni bir videoyla merhaba. Ben Kamil Hoca. Bu videomuzda üç adım serisi A Y T iki boyutta sabit ivmeli hareketin ikinci adım A testinin çözümünü ne yapacağız? Detaylı bir şekilde her zamanki videolarımızda olduğu gibi yine ne yapacağız? Gerçekleştireceğiz arkadaşlar sizlerle. Peki hemen birinci sorumuza baktığımızda birinci sorumuz bize nasıl bir ifadeyle gelmiş? Şöyle bir detayıyla arkadaşlar ne yapalım, bunu bir inceleyelim. Şimdi birinci soruya baktığımda bana özellikle şunu söylüyor. Diyor ki bakın burada hava direncinin diyor ihmal edildiği ortamda bir cisme ait diyagramda hız, kuvvet ve ivme vektörleri gösterilmiştir diyor. Şimdi hız vektörüne baktığımda hızımız yatayda vermiş. Kuvvet vektörümüzü aşağı doğru vermiş. İvme vektörümüz de yine ne? Aşağı doğru. Net kuvvetin olduğu yönde doğal olarak olması gereken ifade. Buna göre diyor hareket diyagramı durumlarından hangilerine ait olabilir demiş. bir. Eğik olarak atılan cismin maksimum yükseklikteki anı. Şimdi H max'a çıktığında eğik olarak atılan bir cisim ne yapacaktır? Aşağı doğru bir ağırlık durumu dediğimiz M G söz konusu, yer çekimi ivmesi G söz konusu ve bir de yatay hız bileşeni söz konusu. Maksimum yükseklikte düşey hız bileşeni ne yapacak? Sıfır olacak. Dolayısıyla buna ait olabilir diyorum. Yatay olarak atılan cismin harekete başlama anı dedi. Şöyle baktığımızda belli bir yükseklikten yatay olarak fırlatılan bir cisimde değerli arkadaşlar aşağı doğru G ivmesi, aşağı doğru net kuvvet olacak ve bu şekilde bir diyagram yine ne yapacak? Karşıma çıkabilecek. Dolayısıyla bunda ne yapabilirim? Alabilirim. Eğik olarak atılan cismin yere çarpma anı dediğinde orada dur dedim. Neden? Arkadaşlar yere çarpma anında yere çarpma hızımız bu şekilde olurken ivmemiz bu şekilde, ağırlığımız da bu şekilde olur. Yani böyle bir diyagramı ne yapamayız? Çizemeyiz. O zaman buna ait ne yapamaz dedik? Olamaz dedik ve sorumuzun cevabının bir ve iki olacağını rahatlıkla ne yaptık? Söyleyebildik arkadaşlar. Peki ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorudaki ifadede ne diyor bize? Diyor ki A noktasından yatay yirmi metre bölü saniye hızla atılan bir cisim B noktasına geldiğinde cismin yatay ve düşey hız büyüklükleri birbirine eşit oluyor. Hemen B noktasında ben geliyorum. Yatay hız büyüklüğüm diyorum yirmi metre bölü saniye sabit olduğu için zaten o ne yapacak arkadaşlar? Değişmeyecek yatay atış hareketinde sürtünmelerimiz ihmal edildiği için. Düşey hız bileşenimde yirmi metre bölü saniye olmuş.
Eşit dediği için. Buna göre diyor cisim A'dan B'ye gelene kadar kaç metre yer değiştirmiştir şeklinde bana sorusunu ne yapmış arkadaşlar? Yöneltmiş. Hemen şuna dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın düşeyde malum burada düşeyde aldığı bir yol söz konusu. Bir de yatayda aldığı söz, yol söz konusu. Şöyle düzgün bir şekilde bunları çizersek yatay ve düşey ve yatay ile düşey arasındaki şuradaki mesafede bunun nedir? Yer değiştirmesidir. Ve bizim buradaki açımızın ne olduğunu biliyoruz. doksan derece olduğunu biliyoruz. Peki elimizde uzunluk yok. Yer değiştirmeyi nasıl bulacağız? Şunu yapacaksın. Diyorum ki benim G on metre bölü saniye karelik bir ivmeyle düşeydeki hız bileşenim ilk hızım sıfır iken yirmi metre bölü saniyelik hıza ulaşmam için diyorum bu ivme değeriyle iki saniye geçmesi gerekir. E, iki saniyede yatayda aldığı yola baktığımda yirmi çarpı ikiden sabit hızla hareket yaptığı için kırk metre. Düşeye gelince arkadaşlar düşeyde ne yapacaktır? Serbest düşme yaptığını ifade ettik. E, serbest düşmeyi biz bir bölü iki G T kare bağıntısını hani işlem kolaylığı olsun diye daima beş T kare şeklinde ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Yerine koyduğumda burası da ne yapacaktır? yirmi metre olacaktır. Şimdi yaptığı yer değiştirme bak şuradaki çizmiş olduğum hipotenüs olduğu için K, iki K, K kök beş dediğimiz üçgen geometrideki yirmi kırk sa o zaman buradaki yer değiştirme ne yapacaktır? yirmi kök beş olacaktır. Ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olarak ne yapacaktır arkadaşlar? İfade edilecektir diyorum. Peki üçüncü örnekte nasıl bir ifadeyle karşımıza gelmiş? Şimdi üçüncü örneğime baktığımda şöyle biraz daha büyüterek net bir şekilde soruyu odaklanıp görelim arkadaşlar. Diyor ki hava direncinin ihmal edildiği ortamda diyor. Hava direncinin ihmal edildiği ortamda küçük M kütleli cisim altmış metre bölü saniyelik hızla hareket ederken yatay yüzeyle esnek çarpışma yapıyor. Bakın şimdi yatay yüzeyle esnek çarpışma yapıyor cümlesini duyunca hemen geliyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Diyorum ki benim buradaki yerden sekme hızım, yerden sekme hızım ne olmak zorundadır diyorum rahatlıkla. Esnek çarpışma yaptığı için altmış metre bölü saniye. Buradaki açı otuz derece olunca buradaki açıda ne yapacaktır diyorum? otuz derece olacaktır. Daha sonra çarpışmadan yedi saniye sonra şekildeki güzergahı izleyerek yere düşüyor şeklinde bana ifade etti. Buna göre dedi yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi yedi saniyede yere ulaştığını ne yapıyorum ben bunun biliyorum. Hemen geliyorum şurada ilk atıldı yani şurası artık yere çarptıktan sonra eğik atış yaptığı hızı ben yere çarpma anından hemen sonra ne olarak kabul edebilirim?
İlk an olarak kabul edebilirim. Yani bir ilk hızmış gibi ifade edebilirim bunu. Hemen bunun şöyle yatay ve düşey bileşenlerini çizersem, işte kosinüs otuz değerimiz geliyor, sinüs otuz değerimiz geliyor. Sinüs otuz değerinden burası ne yapacaktır? Dikkat ederseniz burası otuz metre bölü saniye yapacaktır. Burası da otuz kök üç metre bölü saniyelik bir hızla karşımıza gelecektir. Şimdi arkadaşlar biz eğik atış olsun, işte serbest düşme olsun, yatay atış olsun, bunlar da düşey atış da buna dahil serbest düşmeye benzeterek çözmek işimizi ne yapıyor? Daha da kolaylaştırıyor. Biz de bu kolaylığı sağlamak adına şunu yapıyoruz. Diyoruz ki bu yedi saniyede yere ulaşmışsa otuz metre bölü saniyelik hızı üç saniyede sıfırladı. Arkadaşlar üç saniyede sıfırladı. Maksimum yüksekliğe ulaştı. Ve buradayken yatayda bir hızı vardı. otuz kök üç olacak şekilde. Geriye kalan üç saniyede şu atıldığı hizanın olduğu yere geldi. Baktığımda düşeyde hızımız otuz oldu. Yatayda hızımız ne yaptı? Burası yine otuz kök üç kalmaya devam etti. E, toplam hareket süresi yedi saniye ise burayı da bir saniyede aldı ve yere çarpma anındaki hızı kırk, yataydaki hızı halen otuz kök üç şeklinde ifade edelim. Şimdi bunların bu, bana ne faydası olacak? Bak şuradaki x bir ve x ikiyi bulmamda fayda olacak. x bir için şuradaki geçen süre kaç saniye? üç saniye. x bir için geldim. Dedim ki işte sabit hızla hareket ediyor. otuz kök üç çarpı üç saniyedir dedim. x iki için ise burada toplam hareket süresi dört saniye olduğu için x iki eşittir otuz kök üç çarpı dört dedim. E zaten hızlar sabit hocam, yazmamıza gerek yoktu diyebilirsiniz. Görmeniz için yazdım bunu. üç bölü dört olarak ne yaptı? Yatayda aldıkları yolların oranı geldi. Cismin dedi H bir kadar yükselmesi için, bak biz biraz önce zaten süreleri bulduk. H bir kadar yükselmesi için ne kadar zaman geçti? üç saniye zaman geçti. Doğru. Cisim yatayla otuz derecelik açı ile eğik atış hareketi yapmıştır. Sorunun da en başında söylediğim gibi buraya çarpma anından sonra buradan yansımasıyla bir eğik atış t eşittir sıfır anında bir eğik atış hareketi yapmıştır diyorum. Ve dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabının kıymetli arkadaşlar baktığımızda E şıkkı olabileceğini ne yapıyorum? Rahatlıkla görebiliyorum arkadaşlar. Peki. Şimdi devam edelim diğer dördüncü örneğimizle. Dördüncü örneğe baktığımda karşıma diyor ki beş H yüksekliğinde bir binanın A noktasındaki eğik atılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek C noktasında yere çarpıyor diyor.
Cisim A B arasını, yani şuradaki süreci ne kadar sürede almış? T bir süresince almış. B C arasındaki süreci de T iki sürede almış. Yine geldik. Olay eğik atış ama biz olayı bu da yine ne yapacağız? Serbest düşmeye benzeteceğiz. Serbest düşmeye benzetelim ki işimiz kolaylaşsın arkadaşlar. Peki nasıl olacak? Şöyle olacak. Bak dikkat edersen H max dört H ya. dört H yüksekliğe ne yapacaksın? Biz daha önceki bir önceki video çözümünde dedim ki arkadaşlar süre dedim. Süre aslında yüksekliğin kareköküyle orantılıdır. dört H'ın karekökü iki T. Dolayısıyla bu cisim iki T sürede burayı çıkacak. iki T sürede aynı hizaya geri dönecek. Toplam A B arasındaki geçen süremiz, A B arasındaki geçen süremiz ne yapacak? T bir süre dediğimiz ifade dört T olacak. E şimdi B C aralığı. B C aralığında yine serbest düşmeye benzetiyorum. Nereden itibaren? Şu maksimumdan. Maksimumdan itibaren diyorum dokuz H'tan düşüyor. dokuz H'tan düşüyorsa arkadaşlar T üssü kök içerisinde dokuz H dediğimde toplam üç T süre geliyor. E iki T'sinin burada geçtiğini biliyorsam buraya ne kaldı? T süre kaldı. Ve dolayısıyla T iki dediğimiz sürenin de T olduğunu biliyorum. Bizden T bir süresinin T iki süresine oranını istemiş arkadaşlar. Oran istediği için dört T bölü T'den oranın dört olacağını rahatlıkla dördüncü örneğim için ne yapabiliyorum? Görebiliyorum kıymetli öğrenciler. Peki. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda nasıl bir ifade gelmiş karşıma? Diyor ki burada yine şöyle biraz daha büyüteyim arkadaşlar. Geldik, düşey kesiti verilen bir yolun tepesinden serbest bırakılan topun izlediği yörünge şekildeki gibidir diyor. Eğik düzlemin yatayla yaptığı açı alfa, yüksekliği H bir ve topun yoldan ayrıldığı yükseklik de H ikidir diyor. Top K noktasından geçtikten sonra x kadar yol alıp yere çarptığına göre x uzaklığını arttırmak istiyorum. Yatayda aldığı yolu ne yapmak istiyorum? Arttırmak istiyorum. O zaman derim yatayda aldığı yolu arttırmak istiyorsam aşağıdaki yargılardan bağımsız olarak derim ki ben buraya geldiğimde yatay hız bileşenim daha büyük olursa daha uzağa giderim. Veya derim ki benim bu yüksekliğim daha fazla olursa havada kalma sürem uzar, daha uzağa giderim. O zaman ben buradaki ifadelerden bağımsız olarak bu tespitlerimi öncesinde ne yaptım? Yaptım. Hemen öncüllere bakıyorum. Dedi ki H biri arttırmak. Diyeceksin H birin ne faydası var arttırmanın? H biri arttırdığın takdirde senin buraya ulaştığındaki hızın ne yapmış olacak? Artmış olacak. Buradaki hızın arttığı için doğal olarak senin bu yatay hızın artmış olacak ve dolayısıyla x mesafen ne yapmış olacak? Artmış olacak. Birinci öncül bu nedenle işime yarar dedim arkadaşlar.
Şimdi alfayı azaltmak dedi. Alfayı azaltırsam hani H biri arkadaşlar şuna dikkat edin. H biri değiştirmediğin müddetçe hani bir değişkeni değiştirirken diğerine ne yaparsın? Sabit tutarsın. Alfa açısını küçülttün diyelim. E senin buraya ulaştığındaki hızının büyüklüğü yine değişmeyecek. Hızının büyüklüğü değişmediği için yatay hızın değişmeyecek ve x mesafende herhangi bir değişim ne yapmayacak? Olmayacak. Bu işimize ne yapmaz dedik? Yaramaz dedik arkadaşlar. Sonra dedi ki H bir sabit kalmak koşulu ile H ikiyi arttırmak. Bak dedim, H biri sabit tutup yine aynı yükseklik yapıp da H ikiyi daha yukarı taşırsa benim yere ulaşma sürem artar. Yere ulaşma sürem arttığı için menzilim artar. Dolayısıyla bu da x'i artırır ve bu işlemlerden bir ya da üç ne yapacaktır dedik arkadaşlar? İşimize yarayacaktır şeklinde ifademizin çözümünü yapmış olduk. Peki hemen bir sonraki sorumuza, altıncı örneğimize bakıyorum. altıncı örnekte diyor ki bize arkadaşlar, sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir X cismi yatayla sin alfa açısı yapacak şekilde V X hızıyla eğik bir Y cismi ise yerden H kadar yüksekten V Y hızıyla aynı anda atılıyor diyor. Cisimler şekildeki yörüngeyi izleyip L noktasında karşılaştıklarında X cisminin hız vektörü ile ivme vektörü birbirine dik olduğuna göre dedi. Şimdi X cisminin hız vektörü ile ivme vektörünün birbirine dik olması için arkadaşlar X'in sadece yatayda hızının kalmış olması lazım. Düşeyde herhangi bir hızının kalmamış olması lazım arkadaşlar. Dolayısıyla geldim bu dedim bunun için maksimum yüksekliktir. Kim için? X için. X için maksimum yükseklik. Bunlar L noktasında karşılaşmayı yaptı. Bu vatandaş buraya gelinceye kadar bu vatandaş da ne yaptı arkadaşlar? Buraya ulaştı. Şimdi H yüksekliğini hesaplamak için dedi. H yüksekliğini hesaplamak için V X, V Y ve sin alfa niceliklerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir şeklinde ne yaptı bana? Sorusunu yöneltti. Bakın şuradaki H yüksekliğini ne yapmak istiyorum ben? Hesaplamak istiyorum. Şimdi benim buradaki ifadelerinden hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir ifadesini kullandı. Şimdi değerli arkadaşlar burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Biz buradaki sin alfanın değerini bilirsek ve V X'in değerini bilirsek arkadaşlar haliyle bizim yer çekim ivmesini de on olarak verdiği için bu vatandaşın maksimum yüksekliğe ne kadar sürede geldiğini, bunun da H'a ne kadar sürede geldiğini ne yapabiliriz? Bulabiliriz.
Bu ikisinin L noktasında karşılaştıklarını bildiğim için süreyi bulduğumdan haliyle arkadaşlar hem buradaki H'ı, yani hem şunun düşme mesafesi hem bunun H max'ını ne yapmış olursun? Bulmuş olursun ve bu sayede H'ı elde etmiş olursun. Dolayısıyla bak V Y'ye neden ihtiyacım yok? Çünkü V Y dediğimiz hız arkadaşlar yatayda. Bana düşeyde lazım. E bunun düşeyde herhangi bir hızı söz konusu değil ama bunun söz konusu. Dolayısıyla ben burada V X ve sin alfayı bildiğim takdirde H mesafesini yer çekim ivmesinde kendi verdiği için rahatlıkla ne yapabilirim arkadaşlar? Sorumda bulabilirim diyorum. Peki yedinci sorumuza bakalım. Yedinci soruda nasıl bir ifadeyle gelmiş? Diyor ki hava direncinin ihmal edildiği ortamda A noktasından yatay yirmi kök üç metre bölü saniye hızla şekildeki gibi atılan cisim B noktasına geldiğinde hız ve ivme vektörleri arasındaki açı altmış derece oluyor diyor. Şimdi şu bizim hız vektörümüz, bu da bizim ivme vektörümüz. Doğal olarak ben buradaki açı altmış derece oluyorsa diyorum, cismi şöyle taşıdığımda benim hızımla buradaki düşey hız bileşenimde ivme ile aynı yönlü olduğu için burası da ne yapacaktır arkadaşlar? altmış derece olacaktır. Bakın dikkat ederseniz yataydaki hızım ne yapacaktır? Şöyle sabit gelecek. yirmi kök üç dediğimiz değer gelecektir arkadaşlar. Şimdi buraya baktığımda dikkat ederseniz burası V Y kosinüs altmış, yani kosinüs altmış bileşeni. Şu yirmi kök üç dediğimiz değerde ne oluyor arkadaşlar? Dikkat ederseniz sinüs altmış bileşeni oluyor. Yani şunu yazabilir miyiz biz bu an için? V çarpı işte baktığımda sinüs altmış yirmi kök üçe eşit diyebiliriz. E şimdi buradaki ifadede sin altmış değerini bana kosinüs otuza eşit olacağından kök üç bölü iki olarak yazarsam ki otuz altmış doksan üçgeni aslında uzatmaya da gerek yok şuradaki kök üçleri götürünce. Demek ki ne diyorum, benim buradaki hızım ne yapıyor? kırk metre bölü saniye oluyor arkadaşlar. Ve burası kırk metre bölü saniye olunca bu da ne yapıyor? Kosinüs altmış bir bölü iki olduğu için yirmi metre bölü saniye. Demek ki ne diyorum, bu cisim buradan buraya gelinceye kadar iki saniye geçmiş. Sonra bana diyor ki A B noktaları arası düşey uzaklık H bir. A B noktaları arası düşey uzaklık H bir. Arkadaşlar C noktasına geldiğinde C noktasına geldiğinde bu sefer hız vektörü ile ivme vektörü arası açısın, arasındaki açı otuz derece oluyor diyor. O zaman ben yine şöyle şuraya taşırsam geliyorum diyorum ki hız vektörümüz V üssü, buradaki düşey bileşenle yaptığı açı yine ne olacak? otuz derece. Bak şimdi senin buradaki yatayında herhangi bir değişim var mı? Yok. O yine ne? yirmi kök üç arkadaşlar.
Ve buraya baktığımızda V üssü yine sinüs otuz dediğimiz ifade V üssü çarpı sinüs otuz bir bölü iki yirmi kök üçe eşit olunca bu sefer senin buradaki hızın ne yaptı? kırk kök üç oldu. E burası komşu bileşen oldu. Komşu bileşen olduğu için yani şuradaki kenarımız geldin kırk kök üç çarpı kosinüs otuz dedin arkadaşlar buradaki ifadeye. Kosinüs otuzun değeri kök üç bölü iki olduğuna göre buradan üç, yirmi ne geldi? altmış geldi. Demek ki benim bu hızım ne yaptı? altmış metre bölü saniye oldu. Şimdi yirmiden, yirmiden düşeyim altmışa çıkması için bak burada iki saniye geçmişti. Burada ne yapması lazım? dört saniye geçmesi lazım. Ve bu sefer de burayı ne yaptı arkadaşlar bize? H iki olarak verdi. Artık ben H birin H ikiye oranını rahatlıkla ne yapabilirim? Bulabilirim. Burada işte baktığımızda iki saniyeye t dediğimizde dört saniye şuradaki süre iki t olacak. Tamamı ne yapacak arkadaşlar? üç t süre olacak. Oran sorduğu için t olarak ifade ediyorum. E, H dediğimiz ifade t kare ile orantılıydı. Karesini aldığımızda buradaki ifadenin kıymetli arkadaşlar baktığımızda bu ifade bir H olduğunda tamamı üçün karesini aldığımda dokuz geleceğinden buraya ne kalacaktır arkadaşlar? sekiz kalacaktır. Ve bizim buradaki H bir bölü H iki dediğimiz oran bir bölü sekiz olarak yedinci sorumuz için ne yapacak? Kolaylıkla ifade edilecektir diyoruz arkadaşlar. Peki sekizinci sorumuza bakalım. Son örneğimiz. Son örneğimizde ifademizde karşımıza nasıl bir süreçle gelmiş, nasıl bir soruyla gelmiş şöyle detayıyla bir bakalım. Hava direncinin diyor ihmal edildiği ortamda K noktasından yatay V bir hızıyla atılan X cismi ve M noktasından yatayla alfa açısı yapacak şekilde V iki hızıyla eğik atılan Y cismi şekillerdeki yörüngeleri izleyip L noktasında aynı anda yere çarpmaktadır diyor. Aynı anda. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın bizim M L uzunluğunun N L uzunluğunun iki katı olduğunu ne yapmış bana vermiş. Buraya X dedin. Buraya da ne yaptın? iki X dedin. Şuna dikkat edin. Şimdi H yüksekliğinden serbest düşme yapıyorum. H yüksekliğini maksimum olarak çıkıp tekrar geri ne yapıyorum? H'tan serbest düşme yapıyorum. Şimdi doğal olarak ben burada şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Derim ki ya bu vatandaş burayı T sürede alıyorsa bu vatandaşın da buradaki yörüngeyi aynı H'a gelmesi için iki T süre geçmesi lazım ki H'ı T sürede çıksın, T sürede de ne yapsın? Geri inmiş olsun arkadaşlar. Toplam iki T sürede. Bu durumda bizim Y cisminin uçuş süresi X'inkinin iki katıdır ifadesi kesinlikle nedir? Doğrudur. Şimdi iki kat sürede bak şuraya dikkat et. Yatayda iki kat yol almışsan demek ki benim V bir hızımla Buradaki V iki kos alfa hızımın büyüklüğü birbirine nedir diyeceğim? Eşittir diyeceğim arkadaşlar. Buradaki şu yataydaki hızlarımın büyüklüğü birbirine ne? Eşit. E şimdi bu düşeyde T sürede yere ulaştığında, bu da maksimum yükseklikten T sürede yere ulaştığı için düşeydeki hız bileşenlerim de eşit büyüklükte olacak. Haliyle X ve Y cisimlerinin yere çarpma hız büyüklükleri nedir diyeceğim? Eşittir diyeceğim. Üçüncü öncülde cisimler K ve M noktalarından farklı anlarda atılmıştır. Şimdi aynı anda L noktasında çarpıyorsa arkadaşlar bu T sürede havada kalıp bu iki T sürede havada kalıyorsa demek ki diyorum bizim buradaki mesela Y atılmış, Y buradayken X buradan atılmış arkadaşlar ve her ikisi aynı anda. Dolayısıyla farklı anlarda atılmış ifadesi de doğru olacak ve sorumun doğru cevabının E şıkkı olacağını ne yapıyorum arkadaşlar? Rahatlıkla ifade ediyorum bu sorumuz içinde. Peki yine sizlerle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda yine her zamanki dolu dolu çözümleri açıklayıcı bir şekilde yanıtlamaya çalıştım sizler için. Bundan sonraki videolarımızda bu serimiz üç adım A Y T serimiz tamamlanacak arkadaşlar. Devam edecek elektriğiyle, momentumuyla ve modern fizik dediğimiz, e, çembersel hareket dediğimiz konularıyla arkadaşlar. E, M E B İ denemeleri, yine onların çözümlerini bu kanalımda ne yapabileceksiniz? Bulabileceksiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı, takiplerinizi arkadaşlar unutmayın. Hoşça kalın.